Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhabalar. Bugün Samsun'da İskele'deyiz. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı ilk yer burası. Şimdi şuradan Kurtuluş Yolu diye yazıyor. Ben bunu göstereyim ilk önce. Buradan bakalım. Burada Atatürk birinci numarada görsellerde yer alıyor. Evet, Samsunlu heykeltıraş tarafından yaptırılmış. Burada bir numara nerede? Ben göremedim. 2 numaradan başlamış. Atatürk'ü zaten bahsetmemiş. Hepimizin bildiği gibi. Evet, burada faytonlar da var kiralayabileceğiniz. Evet. Şuradan şu şekilde kişileri durdurup buradan okuyabilirsiniz. Evet. Şimdi burası böyle tren yolu şeklinde yapılmış ama ilk başlarda Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığında bu şekilde değilmiş. Daha alçak ve küçükmüş. Evet, ortada en önde yürüyen Atatürk. Bir de diğer açıdan alayım.
Şu sol tarafta eski adıyla Rus çarşısı varmış. Şu anda da Yabancılar Çarşısı diye geçiyor. İçerisinde hediyelik eşya falan alabiliyorsunuz. Evet, burada faytonla gezebiliyorsunuz kıyı şeridi boyunca. Here, I am here, okay? Come here. Evet, burası kıyı şeridi bu şekilde. Siz de geldiğiniz zaman Samsun'da gezebilirsiniz. Şuradan bir sola dönüş yapayım. Bakalım ne var orada. Şöyle şuradan gidelim. Evet, balık tutanlar var. Evet, burası bu şekilde. Şuradan kestirmeden yukarıya çıkalım. Düşmeden. Faytonları da yakından görelim. <coughs> Evet, bakın buradan geliyor. Evet, Samsun rıhtım da bu şekilde. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.